Yeni bir kariyer modu videosundan daha herkese merhabalar. Singapur Grand Prix'sindeyiz bu hafta. Singapur'da gece karanlığında sıralama seansına çıkmış durumdayız. Güncellemelerimiz araca yerleşti. Ama şasi güncellemesinin e, biri maalesef başarısız oldu. Rusya için tekrardan onu düzeltmemiz gerekecek. İlk turumuza başlamış durumdayız. Önümüzde Daniil Kvyat var, Ferrari pilotu. Evet, ikinci turumuz için piste çıkmış durumdayız. E, ilk turumuz oldukça berbat olduğu için tekrardan çıkmış olduk. Bayağı da yavaş bir tur atmıştık. İtalya'da olduğu kadar kolay olmayacak işler. Burada oldukça zorlanacağız virajlardan dolayı. Yarım saniyelik bir gelişim var şimdilik. Yere basma gücü konusunda hem eksik durumdayız hem de şasimiz oldukça hantal bir durumda. Güncellemelerin biri de başarısız olunca bu da biraz etkilemiş olacak bizi. Macaristan'da olduğu gibi bu yarışta da geride kalabiliriz. Evet, son virajı dönüyoruz ve çizgi geçtiğimizde en fazla on dördüncü sırada yer bulduk.
With qualifying finished, it's time to remind ourselves of our top three: Leclerc, Hamilton and Max Verstappen.
Magnussen on birinci sırada bitirmiş sıralama seansını. bir nokta yedi saniye geride.
With qualifying complete, all that remains is the main event.
Kendisi için iyi bir sonuç diyebiliriz.
We'll be live and uninterrupted for the Grand Prix tomorrow, so make sure you join us then.
Dediklerimizi duydu herhalde. Çok fazla eleştirmiştik kendisini. on dokuzuncu sıradan start alacağız. Williams'lara bile geçilmiş durumdayız. O kadar kötü bir seans çıkarttık ki.
As the sun sets over the South China Sea, the sport that never sleeps is alert and raring to go.
Ama yarış gününde işleri tersine çevirebiliriz. Ters lastik stratejisi yapacağız.
Welcome under the bright lights of the Marina Bay Circuit to another Singapore Grand Prix.
Singapur'da oldukça avantajlı konuma getirebilir bizi. Geçiş yapmak nispeten, e, diğer cadde pistlerine göre daha kolay.
It's a very long, very physical lap, this one, and really there's not much in the way of margin for error.
Yani Monaco'ya göre falan daha kolay burada geçiş yapmak.
So we have a bit of an endurance race for you tonight. It's a three point one mile lap here at the Marina Bay Street Circuit, with forty-seven percent taken at full throttle.
O yüzden çok zorlanmayız diye düşünüyorum. beş kilometre uzunluğa sahip yirmi üç viraj var. iki D R S bölgesi bulunuyor.
It's hot, humid and bumpy around the thirteen lefts and the ten rights of mostly slow corners.
üçüncü D R S bölgesi de bu sene eklenmişti ama oyun içerisinde yok.
But we should see speeds of up to two hundred miles per hour along the Raffles Boulevard.
iki bin yirmide göreceğiz bunu. Takvimdeki en zorlayıcı pist burası. E, pilotlar hep bunu söyler. Yani takvimdeki en, e, zorlayıcı pistin burası olduğunu söylerler. Hem, e, pistin yapısı gereği çok fazla viraj içermesi hem de, e, tümsekli yapısından ötürü.
Anthony Davidson is alongside me in the commentary box this evening, and big race this one, a real test of endurance, sounds right up your alley.
Ayrıca, e, takvimdeki en uzun yarış burası.
Wouldn't you just love to be down there on the grid right now?
Hatta bazen saat sınırına takılıp, e, iki saat içerisinde, yani turlar bitmemiş olsa bile yarışı bitirdiklerini görmüştük önceden.
You know what, Crofty? I'm pretty happy to be up here in my air conditioning, thank you, right now. I can't stress just how difficult these conditions can
iki bin on dokuzda da bunu görebilirdik.
Especially when you consider it's the longest race on the calendar in terms of time.
Bir kez daha güvenlik aracı girse saat sınırı nedeniyle yarışı bitirebilirlerdi.
It's also one of those races where you have to remember to keep drinking, or there's a real risk of dehydration.
Güvenlik aracı olmadan Singapur olmaz.
Just like we saw with young Kevin Magnussen a couple of years ago, don't forget.
Yani gerçekten buranın en yakın dostu güvenlik aracı.
You mentioned the bumps as well. Take a look at the onboards if you get a chance during this race.
E, takımlar bunu hep akıllarında tutarak strateji yaparlar burada.
The movement in the suspension and the chassis is just incredible, and it's lots of hard work to wrestle the car around the lap here.
Yani olabildiğince dışarıda kalmayı denerler. Hamilton'la Mercedes bunu iki bin on dokuzda denemişti. Güvenlik aracı gelseydi o periyottan faydalanıp liderliğe çıkacaklardı ama gelmeyince dördüncü sıraya kadar gerilemiş oldular.
Off the back of a fantastic qualifying session, it's time to see how our starting grid looks for today's race. Charles Leclerc lines up on pole position, and Lewis Hamilton completes the front row.
Grid'e bakıyoruz. Leclerc pole'den başlayacak. Yanında Lewis Hamilton.
Looking at the rest of today's grid, we have Verstappen, Sainz, Alexander Albon, and Faber, Vettel, Grosjean, Giovinazzi, and Kevin Magnussen.
Üçüncü sırada Max Verstappen şampiyona lideri. dört Carlos Sainz, beş Alexander Albon, altı Lucas Webber, yedi Sebastian Vettel, sekiz Romain Grosjean, dokuz Antonio Giovinazzi, on Kevin Magnussen, on birinci sırada Kvyat var, on iki Hülkenberg, on üç Perez, on dört Gasly, on beş Devon Butler, on altı Lando Norris, on yedi Daniel Ricciardo, on sekiz Valtteri Bottas.
Kvyat, they've taken a grid penalty. Hulkenberg, Sergio Perez, and Gasly, Butler, Norris, Daniel Ricciardo, and Valtteri Bottas, and Alfa Romeo, and Lance Stroll brings the grid to a close.
On dokuzuncu sıradan start alacağız ve arkamızda Lance Stroll olacak.
And with preparations almost complete, let's head down to the track.
Okay, here we go. I know what you can do. Don't let me down.
Orta grubun en arkasından başlayacağız. Ters lastik stratejimizi de ayarlamış olalım. Böylelikle yakıtı çok az alacağım. Aracı daha hafif hale getirerek zaman kazanabilmek için. Evet, Singapur'da gece karanlığında önceki yarışın aksine bu yarışta son sıralardan başlıyoruz. Yarışa start vermiş durumdayız. Yerimizi koruyacağız gibi şu anda Stroll'e karşı ilk virajda. İlk virajda dış taraftan geliyoruz. Williams pilotlarına karşı Valtteri Bottas sol tarafta ve Bottas'ı geçerek on sekizinci sıraya yükselmiş olduk. Ricciardo'da sert lastikler var. Çok yanlış bir tercih yarışın başlangıcı için. Renault pilotu şimdi Lando Norris'i geride bıraktı. Norris'i geride bıraktı. Uzun düzlüğe çıktığımızda nispeten Bottas'ın baskısından kurtulmuş olduk Williams'a karşı. İlk sektörü tamamladık. Bu arada Norris çok yavaşladı ve içeri doğru dalıyoruz. Lando Norris'i geride bırakarak on yedinci sıraya yükselmiş olduk. Güzel bir atak geldi Williams pilotuna karşı.
All right, well done off the line. You're in a good position.
Şimdi hedef Ricciardo olacak. Ricciardo'yu geçmek çok daha kolay olacaktır. Yarışa sert lastiklerle başlaması onun ipini çekmiş oldu böylelikle. Evet, köprüye doğru geliyoruz. Ricciardo çok yavaşladı. Erken frenajla çok yavaşlayınca Ricciardo'ya karşı iç tarafa doğru dalarak on altıncı sıraya yükselmiş olduk. Bu atak iki bin on ikide Felipe Massa'nın Bruno Senna'ya yaptığı hata oldukça benziyor. Buradan da farklı açıdan görmüş olduk. Şimdi Pierre Gasly'nin peşine takılacağız. Red Bull pilotuna karşı.
Kendisinde yumuşak lastikler var. Yarışın ilerleyen turlarında dört beş tur sonra zaten onların pit aralığı başlayacağı için yumuşak lastikler yavaş yavaş performans kaybetmeye başlayabilir. Bu da bize avantaj sağlayacaktır. Leclerc ilk turu lider olarak tamamladı ve Verstappen'le olan mesafesi oldukça iyi bir durumda. Haas pilotu bu sezon beklemediği bir şokla karşılaştı. Toro Rosso dominasyonuna şahitlik ediyorlar. Artık yaşattıklarını yaşıyorlar. Bu arada arka tarafta sarı bayraklar var. Bakalım neler olacak birazdan göreceğiz.
Green flag.
Mekanik bir arıza gibi göründü bana. Renault pilotu Daniel Ricciardo. Evet, Ricciardo yarışa veda etti. Mekanik arızayla dumanlar tüttürerek sol tarafa doğru aracını yanaştırdı. bin dokuz yüz seksenli ve yetmişli yıllarda Renault'a sarı çaydanlık lakabı verilmişti. Sürekli tüttürerek yarışa veda ettikleri için. Bu bilgiyi de böylelikle verelim. Ayrıca, e, turbo teknolojisini Formula bire getiren takımdır Renault. Gasly ile olan farkı sabit tutabilirsek o yumuşak lastikler bize çok avantaj verecek. Özellikle, e, yumuşak lastikleri geçtiğimiz dört tur boyunca o lastiklerin pik yaptığı, yani performansının zirve yaptığı noktada
Race officials have.
çok iyi geçişler gerçekleştirebiliriz. Şu anda D R S açıldı. Gasly'ye karşı D R S mesafesindeyiz ama, e, atak yapacak konum şimdilik yok. iki nokta dört saniye geride Lance Stroll. Arka taraftan baskı altında değiliz. Bu sene Singapur'da yarış yapılmayabilir. Malum nedenlerden dolayı hepimiz biliyoruz. Yani Singapur yarışı benim sevdiğim bir yarıştır. Cadde pistlerinin geneline baktığımızda pist üstünde mücadeleyi, yani tekerlek tekerleğe mücadele görmüyoruz belki. Ancak içerisinde yaşadığımız gerilim, e, strateji savaşları, güvenlik aracı gelecek mi sorusu güzel yarışlar izletir bize genellikle. iki bin on sekiz kötü geçmişti ama onu itiraf etmeliyim yani. iki bin on dokuz gayet güzeldi. on yedi de fena değildi. Hamilton gezine gezine kazansa bile güvenlik aracının işe renk kattığı kesindi. Şimdi Gasly'ye önceki tura göre çok daha yakın bir konumdayız. Belki sonraki D R S düzlüğünde atak yapabiliriz Red Bull pilotuna karşı, eski takım arkadaşımız.
Evet, uzun düzlüğe çıkıyoruz Gasly'ye karşı. Arayı çok açamadı. Atak şansımız var Pierre Gasly'ye karşı, Fransız pilota karşı arayı kapatıyoruz. Ama içeri doğru dalmayı istemedim. Ama sonraki turda kesinlikle şansımız olacak. İyice baskıyı arttırmış durumdayız Gasly'ye karşı. Burada bir D R S bölgesi olsa, yani aslında var ama oyun içerisinde yok. Bunu oyuna eklemek çok basittir. Neden yapmıyorlar güncellemelerle? Gerçekten ilginç. Yani sezonun Singapur'un yapıldığı tarihi düşünürsek iki bin on dokuzda çok rahat ufak bir güncelleme ile oyuna ekleyebilirlerdi bunu. Bu arada son virajlara yaklaşırken biraz arkadan kayma yaşadık. Start düzlüğüne yakın çıkabilmek için zorluyoruz. Pierre Gasly'ye karşı oldukça yakınız. Sonraki D R S düzlüğünde muhtemelen avlayacağız. Evet, şimdi D R S'yi açmış durumdayız. Hava koridorundan faydalandık. Gasly'ye karşı geliyoruz. İç taraftan geleceğiz Gasly'ye karşı. Buradaki çizgi avantajı bize pozisyonu kazandırabilir. İlk sektör sonunda Gasly de geç frenajla önde kalmak için uğraştı. Daha erken gaza oturarak önde kalmayı deniyoruz. Gasly'den bir kez daha karşı atak. Şimdi yerimizi sağlamlaştırmış olduk. Şimdi yerimizi sağlamlaştırdık Gasly'ye karşı. Önümüzdeki isimlere odaklanabiliriz. Devon Butler, diğer bir Red Bull pilotu. Bir iki tur sonra, e, pit yapmaya başlayacaktır ön taraftaki araçlar. Biz dışarıda kalacağız ve orta lastiklerimizin bir biraz daha, e, dayanmasını sağlayacağız. Sonrasında yarışın sonlarında tam atak moduna geçeceğiz. Bir saniye ileride. Şimdi şöyle bir soru gelebilir akıllara. Yani Monza'da poldeyken yarış galibiyeti podyum için oynarken ne oldu da Singapur'da bu kadar gerilere düştün sorusu gelebilir. Yani Singapur'la, e, Monza çok ayrı pistler. Yani benzerlikleri hiç yok. Alakaları bile yok. Biri, e, sürekli düzlüklerden oluşurken diğeri tamamen virajlardan aerodinamiği sınayan, şasiyi sınayan, e, lastikleri zorlayan bir pist.
Kevin is in for his stop.
Diğeri ise diğeri ise, e, çoğunlukla güç ünitesi odaklı bir pist olduğu için durumlar böyle. Rusya'da çok daha iyi konumda olacağız. Onu söyleyebilirim. Şimdi önümüzde Hülkenberg. O da ters lastik yapacak sanırım.
Some information on Albon. They seem to have an issue.
McLaren pilotu. Şimdi Hülkenberg'i geçmemiz gerekecek. Yaklaşık iki tur daha dışarıda kalacağız. Yarım saniye ileride kendisi Alman pilot.
Bizim arkamızda da Gasly yarışa devam ediyor şu anda. Takım arkadaşımız Magnussen bugün puan alabilir. Sezon başından bu yana kendisini eleştiriyoruz. Puan alırsa gerçekten güzel olacak. Özellikle İtalya'da çok kötü performans koydu ortaya.
Only one stop to go. One stop.
Şimdi D R S mesafesindeyiz Hülkenberg'e karşı.
We're approaching the pit window. You'll be on the softs.
Ama atak yapacak kadar yakın değiliz. Biraz arkadan kayma yaşıyoruz. Üçüncü virajda
Okay, we need some energy harvesting. Reduce E R S deployment.
neredeyse maksimum, e, yere basma gücüyle sürüyoruz. Bunu da söyleyeyim sizlere. Buna rağmen böyle sorunlar var. Yani sezon başındaki araca göre çok iyi konumdayız. Bu kesin. Sezon başında bu araç olsa bunu geliştirmeyle şampiyonluğa kesinlikle oynardık. Açıkçası benim beklediğimden kötü çıktı Alfa Romeo aracı. Yani şöyle söyleyeyim ben size. Red Bull kariyerinden sonra Alfa'ya gelince hem kuralların değişmesiyle, çünkü Alfa zaten gerideydi, biraz yükseliyordu. Bu kural değişikliklerini iyi şekilde değerlendirip, e, orta grubun ön taraflarında olacaklarını düşünmüştüm Alfa Romeo için. Ama gelişmemişler, yan gelip yatmışlar. Öyle olunca Williams'ın üzerinden tırmanmaya çalıştık. Bu arada Hülkenberg'le arayı kapattık. İlk sektör sonunda daha geç frenajla içeri doğru dalıyoruz Hülkenberg'e.
Okay, good work. Great pass.
Ve Nico Hülkenberg'i geride bırakarak yarışın geçici olarak liderliğine yükselmiş olduk. Aynı Giovinazzi'nin iki bin on dokuzda yarışa liderlik ettiği gibi bir durum yaşıyoruz. Pite girince bu liderlik gidecek. Yani Alfa ekibi yan gelip yattığı için sezonun başından bu yana geliştirme yapıyoruz ama yeterli olmadı. Kesinlikle yeterli olmadı. Yani biraz daha iyi konumda olsalardı, mesela
Pitting this lap then. Come into the pits at the end of this lap.
McLaren ve Racing Point aralığında olsalardı çok farklı bir sezon izleyebilirdik. Henüz sezon bitmedi. Daha galibiyet alabilir miyiz bilmiyorum ama podyum şansımız olabilir. Kaotik yarışlarla belki fırsatımız olabilir. Bu turda pite girebiliriz.
Evet, pite doğru yöneliyoruz. Yumuşak lastikler için daha fazla dışarıda kalmayacağım.
Confirmed, we'll receive you at the end of this lap.
Yumuşak lastiklerin o, e, hızını da kullanmak istiyorum. Yani orta hamur aslında oldukça iyi gidiyordu. Şunu da belirtmemde fayda var. Bazen bu soru soruluyor. Orta hamurla yarışı bitiremez miydin sorusu. Yani pit yapmadan yarışı bitiremez miydin sorusu.
Complete, go now.
Aynı lastik türüyle yarışı bitirmek diskalifiye olmamıza sebep olur. O yüzden yumuşak lastiklere geçmemiz lazım ya da sert lastiklere geçmemiz lazım.
Pit strategy complete.
Pit yaptığınızda da aynı lastik türünü üst üste iki kez kullan-, kullansanız bile farklı bir lastik türüne geçmeniz lazım.
See these tyres through to the end now.
Mesela yumuşak yumuşak yapıp yarışı bitiremezsiniz. İlla ki sonunda bir orta hamur veya sert hamur takmak zorundasınız. Veya sert lastikle başladıysanız yarışın sonlarında orta veya yumuşak hamura geçeceksiniz. Mecburen. Kurallar böyle. Bu arada Alexander Albon çok yavaşladı ve Albon'u dış taraftan atağımız yapıyoruz ve olağanüstü bir geçiş. Mercedes pilotunu geride bırakıyoruz. Yumuşak lastiklerin avantajını görüyorsunuz. Daha ilk sektöre gelmeden frenleme ile yol tutucu avantajıyla birden arayı kapattık ve Albon'u ve Albon neye uğradığını anlamadan onu geçmeyi başardık. Şimdi Kvyat sıradaki hedef olacak. Eğlence şimdi başladı. Artık rakiplerimiz korku içerisinde olacaktır. on dördüncü sıradayız ancak bu hızla geçiş yapmamız oldukça kolay olacaktır rakiplere karşı. Şu anda araçtaki yol tutuşu inanılmaz seviyede, yumuşak lastiklerden dolayı tabii ki. Verstappen'den en hızlı tur. bir otuz altı ile neredeyse bizim sıralama seansında attığımız dereceye yakın bir derece çıkarttı Verstappen. Son virajı dönüyoruz. D R S mesafesindeyiz sanırım. Değiliz. Kvyat arayı açmış. Son sektörde en iyi dereceyi yaptık bu arada. Aracın hafiflemesiyle yumuşak lastiklerin, sıfır set yumuşak lastiklerin avantajı inanılmaz derecede yüksek. Şimdi Kvyat'ı rahat bir şekilde geçeceğimizi düşünüyorum Ferrari pilotunu. D R S düzlüğüne çıkıyoruz. Ön tarafta da diğer bir Ferrari baskı altında Vettel tarafından. Kvyat'a yaklaşıyoruz. on birinci sıra için atak yapacağız Ferrari pilotuna. Dış tar- iç tarafa doğru dalıyoruz.
The battery is low on energy.
İç sektörde en iyi dereceyi yaptık ve Ferrari'yi geride bırakarak on birinci sıraya yükselmiş olduk.
Reduce E R S deployment.
Rahat bir geçiş oldu nispeten.
Yani lastiklerimiz aşınmadan önümüzü açmamız lazım. Agresif olacağız. Yarışın en hızlı turunu alamayız ama oldukça yakın bir derece çıkartabiliriz. Son sektörde bir kez daha en iyi dereceyi yaptık. Şu anda puan barajındayız. Vettel ön tarafta. Ferrari pilotu Giovinazzi'ye baskı yapıyor kendisi. Ön tarafta Williams pilotu Lando Norris. Onun önünde Kevin Magnussen takım arkadaşımız Ferrari'ye boşluk vermedi. on birinci turun sonlarında Norris'le olan arayı kapattık. Vettel'le olan da arayı iyiden iyiye eritmiş olduk. Norris önümüzden çekilirse Vettel'in ensesine yapışacağız. İtalya'da kendisiyle mücadele edememiştik gerilerde olduğu için. Şimdi tekrardan mücadeleye başlayacağız. Almanya'dan bu yana, hatta Avusturya'dan bu yana beraber yarışıyoruz Vettel'le. Tabi lastiklerin o, e, zirve yaptığı zirve performansı da biraz bitmeye başladı.
Reduce the E R S deployment, please. We need to charge the battery.
İşin patlak vereceği nokta şu olur. Vettel eğer Ferrari'nin D R S mesafesine girerse Vettel'i geçemeyiz. Yani geçmemiz zor. Aynı, e, Gasly ile Ricciardo'nun olayı gibi Macaristan'da olmuştu hatırlarsınız. Ricciardo muydu, Stroll müydü tam hatırlayamadım da Renault pilotu. Yani Renault'ydu sonuç olarak. Renault ile arayı kapatıyorduk. Renault da ön taraftaki Red Bull'la arayı kapatıyordu. Öyle olunca D R S herkeste olduğu için hiçbir şey olmadı. Geçiş yapamadık.
There's three laps of fuel remaining.
Şimdi aynı durumu Vettel'le yaşarsak Vettel'i de geçemeyiz. dokuzuncu olarak tamamlarız. Ama on dokuzuncu olarak başladığımızı düşünürsek dokuzuncu olarak tamamlamak fena bir sonuç olmayacaktır. Ha, iyi bir sonuç olacak, iyi bir sonuç olacağını söyleyemem ama kötü de olmayacaktır. Yani sıralama turlarında biraz daha iyi bir tur atabilirdik. Evet, Vettel'e karşı bir kez daha D R S açacağız. Kendisiyle olan farkı kapatamıyoruz düzlüklerde. Tam arayı kapatmaya başladığımızda düzlüğün sonuna geldiğimiz için bir türlü geçecek konuma yaklaşamadık. Yarışın bitimine de iki tur kaldı.
Zorluyoruz Vettel'e karşı. Vettel de Ferrari'ye karşı arayı kapatmaya başladı. Yani Macaristan'daki durum gerçekleşecek gibi. Zaten birçok açıdan Macaristan'a benziyor şu anki yarışımız. O, o yarışta da gerilerden başlayıp ters lastik yapmıştık. Bu yarışta da aynısını yapacağız.
We have two laps of fuel remaining. The car behind is dropping back by about three tenths a lap.
Vettel olan baskıyı arttırdık. Sebastian Vettel'le olan arayı kapattık. Olabilecek en iyi şansa sahibiz şu anda. Ama Sebastian Vettel'de de D R S olduğu için arayı açtı. Ön taraftaki Ferrari olmasa geçecektik. Çok rahat geçecektik. Arayı kapatmıştık yani ama. Evet, böyle bitecek gibi sanki yarış. Kvyat da yavaştan gelmeye başladı. bir nokta beş saniye oldu aradaki fark. on beşinci turdayız. Vettel'le Giovinazzi ile ilk virajda temas yaşanacaktı neredeyse. Vettel'e karşı kendimizi gösterdik aynısında. Bir kez daha D R S düzlüğüne çıkacağız. Son kez D R S açıyoruz. Ama ne kadar çabuk şekilde fark açtığını gördünüz. Giovinazzi de yerini korumuş gibi sanki. yedinci sırada, evet. Bu saatten sonra geçiş görmemiz oldukça zor olacaktır. Kvyat bir tur daha olsa o da atak mesafesine gelecek. Bu arada Daniil Kvyat ikinci sektör sonunda Kvyat'ı son anda savuşturmuş olduk. Son anda önünü kapattık. Max Verstappen kazandı bu arada yarışı. Charles Leclerc bir kez daha Bu arada tünel çıkışında Kvyat'a neredeyse geçilecektik. Artık aracımızdaki lastikler bitmiş durumda. Son viraj dönüyoruz. Damalı bayrak sallandı. on dokuzuncu olarak başladığımız yarışı dokuzuncu olarak bitiriyoruz.
Well done, good finish.
Yine fena puan almadık.
You stepped up and achieved what we asked.
Magnussen puan aldı.
Good job.
Alfa Romeo için kıyamet günüdür bugün.
And look at this, they're coming out now. Toro Rosso have developed something of a reputation for forging ex- And now let's take a look at the driver's standings.
Verstappen bir kez daha galibiyet almayı başardı. Magnussen hem altıncı sırada bitirmiş. İyi bir sonuç almış gerçekten.
Max Verstappen should be pleased with his performance, making gains at the top of the table.
İlginç. onuncu başlamış.
Some amazing talent out on the track today.
Bu formunun devamını istiyoruz.
But Anthony, who would you pick as your driver of the day?
Takımlar şampiyonasına Ferrari geçebilirdik.
From my point of view, it'd have to be the Alfa Romeo driver.
Kendisi puan almaya başlasaydı.
Look at where they finished compared to where they started.
Hala geçebiliriz.
It's not easy to cut through the field like that in Formula One, so it was a great effort.
Hala şansımız var.
Let's move on to the constructors. The gap between Toro Rosso and
Evet, güncelleme yapacağız Rusya'ya. Bu yarışta başarısız olan şasi güncellemesi gelecek Rusya için. Ağırlık azaltım yönünde bir güncelleme daha yapacağız.
What do you think of this one?
Diğer bir güncellememiz ise E R S olacak. E R S yönetimi için. Böylelikle bir yarışın daha sonuna geldik. Abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. E, Twitter ve Instagram hesapları zaten açıklama kısmında mevcut. Oradan takip etmek isterseniz. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.